Merhabalar, iyi günler. Ben operatör doktor Alper DIRIK. Ee, yaklaşık yirmi yıllık hekimim. Ee, meslek hayatımın son on beş yirmi yılını ürolojinin içinde geçirdim zaten. Ee, ürolojide de özellikle cinsel işlev bozukluklarıyla özellikle ilgilenmekteyim. İki yıldır kendi özel muayenehanemde hizmet vermekteyim. Şimdi üroloji çok geniş bir branş. Özellikle böbrekler, mesane, prostat, testisler, penis e, o kadar çok geniş bir alana sahip ki yani tek bir alanda branşlaşmadığınız zaman hepsine hakim olamıyorsunuz zaten. Çok geniş. Dolayısıyla bir alanda uzmanlaşmak e, tabii ki e, bizi ve hastalarımız için çok daha iyi oluyor. E, dolayısıyla ben de kendime en yakın olarak ve hastalarımla en çok rahat iletişim kurabildiğim alan e, cinsel fonksiyon bozuklukları olduğu için kendimi bu alanda geliştirdim. Ve bu alanda özellikle cinsel terapiyle de beraber hastalarımızla çok güzel iletişim kurarak hastaların özellikle çekindiği konular oluyor bu konular. Genellikle doktora anlatmakta çekiniyorlar. Dolayısıyla ben o iletişimi hastalarla yakaladığımı düşünüyorum. Yani bana çoğu hastam gelir, hiç kimseye anlatamadığı derdini bana çok rahat anlattığını bahseder. Şimdi bütün organlarımızda fonksiyon bozuklukları görebiliyoruz. Gözümüz, kulağımızda fonksiyon bozukluğu olabildiği gibi erkek üreme organında da fonksiyon bozuklukları olabiliyor. Bu fonksiyon bozuklukları çekinilecek, utanılacak durumlar değil aslında. Hani hastalar bunlardan çekiniyorlar ama sonuçta bunu da bir fonksiyonun yerine getirmesi gerekiyor. Bu fonksiyon bozuklukları olduğunda da biz bunların tedavilerini çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Şimdi danışanlarımız bize başvurduğunda öncelikle danışanlarla ben bir tanışırım. Yani memleketinden tutun da evli mi, bekar mı? Çünkü bunların hepsi etkiliyor. Ne iş yaptığı, sigara kullanıp kullanmadığı, bütün hastalıkları, bütün hepsini sorgularız. Bunların hepsinin bir önemi var. Birazdan bahsedeceğim. Psikolojik olabildiği gibi hormonal sebepler ya da bazı damarsal patolojilere bağlı bu cinsel fonksiyon bozuklukları görebilmekteyiz. Dolayısıyla bunların ayrımını yapılabilmesi için anamnez dediğimiz kişinin doğru bir şekilde tanı konabilmesi için kişiyle doğru bir şekilde iletişim kurulması gerekiyor. Yani kişinin öyküsünün, hikayesinin tam bir şekilde alınması gerekiyor. Zaten çoğunun tanısını sadece bu anamnez kısmıyla yüzde doksanın tanısını koyuyoruz. Aşağı yukarı belli oluyor ne oldu. Tanıda zorlandığımız ya da şüphede kaldığımız durumlarda işte laboratuvar tetkiklerine başvurabiliyoruz. Gerekirse penil Doppler ultrason dediğimiz ultrasona başvurabiliyoruz. Bunlarla e, tanı koyamadığımızda da e, tedaviden tanıya da gidebildiğimiz oluyor. Yani öncelikle tedaviye başlıyoruz. Tedaviye yanıt veriyorsa oradan da tanı koyabildiğimiz oluyor. Şimdi psikolojik faktörlerin başında performans anksiyetesi dediğimiz kişilerde acaba mı, olacak mı, olmayacak mı endişesi, kaygı durumları en başı çekiyor. Genellikle bu mesela ilk gece korkusu çok ağır basar. Yeni evlenen çiftlerde çok ağır basar. Ya da ileriki dönemlerinde kişilerin hayatında bazen fonksiyon bozukluğu yaşar. Bunu tekrar tekrar yaşayacağım mı endişesi yaşar. Bunlar genelde psikolojik sorunların temelini oluşturuyor. Tabii bunun dışında gene eşiyle olan ilişkileri, eşiyle olan durumu, işiyle alakalı durumları, yani hayatında yaşadığı stresler de bunu tetikleyebiliyor.
Bunun dışında en çok gördüğümüz faktörler bir kere sigara içenlerde çok sık görüyoruz. Yani sigara kullanımını mutlaka ben bütün hastalarıma, bütün danışanlarıma bırakmalarını öneriyorum bu sorunla karşılaştıklarında. Çünkü sigara bu işin olmazsa olmazı. Yani sigara içip de ileride bu sorunu yaşamayacak insan genelde olmuyor. Bir de en çok gördüğümüz hasta grubu da diyabet hastaları. Diyabet olup da gene aynı şekilde diyabette mikro damarlarda, küçük damarlarda hasara sebep olduğu için genelde bu hastalarımızda da çok daha fazla fonksiyon bozuklukları görebilmekteyiz. Dolayısıyla bu hastalarımızı genellikle en sık karşılaştığımız hasta grubu. Bunun dışında tabii yüksek kolesterol, obezite, bunlar da gene ya da diğer hormonal faktörler, özellikle prolaktin yüksekliği, testosteron düşüklüğü, hormonlar bağlı sebepler de e, cinsel fonksiyon bozukluklarına sebep olabilmekte. Şimdi bazı sorgulama tekniklerimiz var. Yani hastalara sorduğumuzda özellikle mesela sabah ereksiyonları bizim için bir e, organik patoloji ya da psikolojik patoloji ayrımını yapmakta çok önemli bir sorgulamadır. Özellikle sabah ereksiyonlarının olması bize daha çok psikolojik faktörlerin ağırlık olduğunu düşünür. Çünkü sabahları eğer uykudayken e, ereksiyonları oluyorsa kişide aslında organik bir sorun yok. Beyin uykudayken fonksiyonun yerine geldiğini gösteriyor. Dolayısıyla sabah ereksiyonu aslında bizim için çok büyük bir ayrım sağlıyor. Bunun dışında gene e, her ilişkide mi oluyor yoksa arada bir sorun mu yaşıyor? Bunlar gene bizim için e, organik ve psikolojik ayrımında önemli. İşte kişinin bütün sorgulamamızda meslek hayatı, stresli bir hayatı var mı yok mu? Eşiyle sorunları var mı yok mu? Sigara kullanımı, diyabetinin olup olmadığı, bunlar bizi aslında yönlendiriyor organik patoloji düşündürmeye ya da olmamasına. Çünkü eğer hastada diyabet varsa, sigara içiyorsa zaten bunda e, yani psikolojik faktör de olabilir ama mutlaka ve mutlaka damarsal patoloji aklımıza geliyor. Damarsal patolojilerde de ateroskleroz dediğimiz damarsalda sertlik oluşuyor. Damar sertliği de zaten en başta ilk sinyalleri erkek cinsel organında gösteriyor kendisini. Daha sonrasında kalpte de tıkanıklıklara sebep olabiliyor. Hatta kalp krizi geçirebiliyor. O yüzden biz bütün danışanlarımıza, bütün hastalarımıza fonksiyon bozukluklarıyla başvurduğunda mutlaka ve mutlaka bir kardiyolojik kontrolden de geçmelerini öneriyoruz. Çünkü ilk sinyalleri bazen erkek cinsel organında görebiliyorlar. Şimdi tabii bu işi hastaları çözmek hem tecrübe tabii gerektiriyor ama bir de hastayla ilgilenmek gerekiyor. Yani bunu çözebilmek için hastaya zaman ayırmak gerekiyor. Hastanın bu dediğim gibi bunları anlayabilmek için hastayla doğru bir şekilde bütün hayatını anlayacağımız şekilde bir iletişimin yeterli zaman ayrılması gerekiyor. Yeterli zaman ayrılmadığı zaman tabii ki e, sorunun çözülmesi yarıda kalır. Genellikle bir ilaç tedavisi hasta gönderilir. İlaca yanıt verir tabii ki bir süre ama ilacı bıraktığı zaman tekrar sorunlarla başa kalır. Bunun kalıcı olarak çözülebilmesi için tabii ki hastanın doğru bir şekilde iletişiminin kurulması şart. Şimdi bizim tedavi yaklaşımlarımız şu şekilde. E, hastalarımızda zaten organik patoloji bile olsa zaten bu hastaların çoğunda aslında psikolojisi de bozuluyor. Çünkü fonksiyon bozukluğu gösteren bir erkek kendine güvenini kaybediyor. Dolayısıyla psikolojisinin bozulmaması gibi bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla ilk yaptığımız şey aslında kişinin psikolojisinin bu hastalığın çok fazla kişide görüldüğünü, sadece bunun erkeklik sorunu olmadığını onların farkına varmalarını sağlıyoruz. Çünkü kişiler kendilerini ezik hissediyorlar böyle kişiler. Sadece bende oldu, erkekliğine bir zarar geldi gibi düşünüyorlar. Dolayısıyla bunun öncelikle herkeste olabilen bir sorun olduğunu farkına vardırıyoruz. Psikolojik tedavi, yani cinsel tarafı bu işin olmazsa olmazı. Bu toplumda çok sık gördüğümüz bir şey.
Ve herkesin hayatında mutlaka olabilecek bir şey aslında. Ama bu olduğu zaman erkekler nedense kendilerini çok ezik hissedebiliyorlar. Toplumdan dışlayabiliyorlar. Kendilerine güvenlerini kaybedebiliyorlar. Dolayısıyla bizim olmazsa olmazımız o yüzden hastaların psikolojisini düzeltmek. Birinci önceliğimiz o. Onun dışında tabii ki eğer gerekirse medikal tedavi, destek tedavisi yapabiliriz. Ama son zamanlarda en çok gündeme gelen ve hastalara hiçbir zararı olmayan, yan etkisi de olmayan şok dalga tedavisi de genellikle hastalarda eğer damarsal patoloji düşünüyorsak hafif ve orta düzeydeki hastalarda da çok rahatlıkla ciddi sonuçlar alabildiğimiz güzel bir tedavi yöntemi ve bütün dünyada artık iki bin yirmi yılından beri kılavuzlara girmiş bir tedavi yöntemi. Dolayısıyla bunu kullanabiliyoruz. Şimdi şok dalga tedavisini biz yaklaşık bin dokuz yüz seksen beş yılından beri böbrek taşlarını kırmakta kullandığımız bir cihaz. Bu tabii bizde sadece ürolojide kullanılmıyor. Ortopedistler örneğin topuk dikeninde de kullanabiliyorlar bu şok dalgaları. Şok dalgaları ses dalgaları gönderen bir sistem. Ses dalgaları vurduğu sistemde nereye dokuya vurduğu zaman oradaki sert dokuların kırılmasını, yıkılmasını sağlıyor. Böbrek taşlarının kırılmasını sağlıyor. Gene cinsel organda da korpus cavernosum dediğimiz içerideki süngersi yapının içindeki damarların açılmasını, yenilenmesini sağlayan bir sistem. Hastalarda herhangi bir şekilde ağrı, sızı olmadan çok rahat bir şekilde damarlarda açılmayı sağlıyor ve artı yeni damar oluşumunu tetikliyor. Bu yeni damar oluşumuyla beraber e, cinsel organa daha fazla kan akışı sağlandığı için de sertleşme sorunlarının çok büyük bir kısmı çözülebilmiş oluyor. Genelde bu tedavi e, seanslar halinde yapılıyor. Genellikle en az altı seans süren bir tedavi. Seanslar yaklaşık olarak on beş yirmi dakika civarında sürüyor. Ama hastadan hastaya bu seanslar uzatılabiliyor hastanın yanıt durumuna göre. Genellikle yüzde yetmiş seksen hastada, hafif durumdaki hastalarda altı seans yeterli oluyor. Ama yetmeyen hastalara seanslara devam etmek gerekiyor. Şimdi biz bütün hastalara öncelikle zaten yaşam tarzını değiştirmelerini öneriyoruz. Sigara kullanıyorsa mutlaka sigara bırakması gerekiyor. Spor yapması gerekiyor. Kiloluysa kilo vermesi gerekiyor. Bunlara dikkat ettiği zaman şok dalgasıyla tedavisiyle beraber bu tedavi ortalama iki yıl etkisi kanıtlanmış bir tedavi. Yapılan çalışmalar ortalama iki yıl gittiğini ve giderek azaldığını gösteriyor. Ama dedim bu ortalamadaki kasıt şu: eğer sigara içmeye devam ederse, sporunu yapmazsa, kilolu olmaya devam ederse bunun süresi çok daha kısalacaktır. Ama bunları yaparsa bu süre iki yıldan daha uzun olacaktır. Yani artık Türkiye'de yaklaşık dört beş yıldır rutin olarak kullanılmaya başlandı. Yeni yeni de insanlar tanımaya başladı bu tedavi. İnsanlar çok merak ediyorlar tabii. Yeni bir tedavi olduğu için çok güvenemiyorlardı ama açıkçası benim hastalardan gördüğüm sonuçlara baktığım zaman gerçekten ciddi sonuçlar alabildiğimizi görüyoruz. Ve hiçbir zararı yok, hiçbir yan etkisi yok. Dolayısıyla bizim tıpta zaten bir öncelikle bütün cerrahi kitaplarımızda öncelikle bir söz vardır. Primum non nocere diye. Ne demek bu? Yani öncelikle hastaya zarar verme. Yani bizim birinci önceliğimiz öncelikle hastaya zarar vermemek olduğu için bu tedavinde hiçbir zarar olmadığı için ben birinci öncelik artık bu tedavi öneriyorum hastalarıma. Mutlaka hastaların da bizim verdiğimiz ödevleri yerine getirmesi gerekiyor. Yaptığımız uygulamaları, egzersizleri yerine getirmesi gerekiyor. Bunları yaptığı zaman genellikle hastaların çok büyük bir kısmında zaten çok ciddi ve kalıcı sonuçlar elde ediyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Biz sorunları karşılaştıkları zaman biz buradayız, hazırız.